Ben senin aşkına yanar ağlarım. Bakın bu şiiri okuyacağım. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun ve her video yüklediğimde sizlere gelsin. Ben senin aşkına yanar ağlarım. Kulak duyar, gözler dolar ismine. Görmeden tutuştum ben de sevdana. Ferahlanır benim içim adına. Ben senin aşkına yanar ağlarım. Yüreğim diliyor, sevdan yakıyor. Yüreğim diliyor, sevdan yakıyor. Gözüm cemalini görmek istiyor. Arzu istek, dilek, gönlüm yanıyor. Ben senin aşkına yanar, ağlarım. Gökçeoğlu sonsuz dilekler diler. Sonsuza denk nasip eyle yaşatır. Hayat kısa ömür sana varmaktır. Ben senin aşkına yanar ağlarım.